İyi ki zenginim ya, şu arabama bakın ne kadar güzel, ne kadar lüks ya, yaşasın. Canım arabam benim ya, bayılıyorum sana. Neyse eve gidip biraz dinleneyim, umarım bu sırada kimse arabamı çalmaz ya, İnşallah çalmazlar.
Of ya, canım çok sıkıldı, kimse 50 kuruş vermiyor, ne yapsam ya? He, o da ne, o araba da ne öyle? Şu arabaya bak, ne kadar lüks, ne kadar güzel duruyor. Kimin acaba bu araba? Ne yapsam, çalsam mı bunu ya? Ulan enayi kapıları da kilitlememiş, ben bunu çalarım ya. He şöyle bindik işte arabaya, hadi gidelim. Ulan süpermiş bu araba, süper, ne kadar da hızlı.
Uyumadan önce son kez bir arabamı kontrol edeyim ya. Nerede araba? Aa, arabam yok. Arabamı çalmışlar. Arabamı kim çaldı? Ne oluyor? Hey! Olamaz, arabam yok. Hayır. Ben mi yanlış gördüm acaba? Arabam nerede ya? Arabam nerede? Hayır yok gerçekten. Vallahi kaybolmuş. Kim çaldı bunu? Nerede bu? Hayır ya, gidelim sana ne? Arabamı çaldılar. Hayır. <laughs> Ne yapacağım ben şimdi arabamı olmadan? Ne yapacağım? O benim yaşama tutunma kaynağımdı. <laughs> Ulan kim çaldı bu arabayı acaba? Arkadaşlar siz biliyor musunuz? Lütfen yorumlarda yazın. Kesin o Arda fakiri çalmıştır. Çok kıskanıyordu zaten. Göstereceğim şimdi ona, ben göstereceğim.
Babacım ne olur artık daha düzgün bir ev bulalım. Bu ev nasıl bir ev ya? Şuna bak, her yerden su akıtıyor.
Oğlum ne yapalım yani, hiç paramız yok, yapacak bir şey yok yani. Allah'tan bu evde kimse yaşamıyordu da burada yaşayabiliyoruz yani.
Ay evet oğlum, biraz idare et. Babanın işleri düzelince yeni bir ev alırız.
Ya anne baba iyi güzel de benim tuvaletim geldi ama yapamıyorum. Çıkın bari tuvaletimi yapayım. Siz varken çok utanıyorum yani, yapamıyorum.
Oğlum saçmalama, annenle babanız biz senin, neye utanıyorsun? Tamam hadi gözlerimizi kapayacağız, sen yap.
Ya babacım olur mu hiç öyle şey? Siz beni hiç anlamıyorsunuz. <laughs>
Ay Ali eşek kadar oldun oğlum, çok kaslısın, gören de adam zannedecek, utanmadan ağlıyorsun ya.
Arkadaşlar siz hangisini daha çok seviyorsunuz? Arda'yı mı Rüzgar'ı mı? Ben Arda'yı daha çok seviyorum. Lütfen hangisini daha çok sevdiğinizi yorumlarda yazın. Bu arada kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah.
Nefret ediyorum bu hayattan. Nefret, nefret. <laughs>
Lan Arda aç lan kapıyı, Allah fakiri hırsız seni, aç şu kapıyı, aç lan.
Ha, ne oluyor, kim geldi Rüzgar, ne oldu kardeşim, niye bağırıyorsun?
Allah Allah, Rüzgar niye bağırıyor acaba, ne oldu ki? O Allah hırsızı, nerede lan arabam, nereye sakladın lan, ver çabuk geri.
Ne arabası oğlum, ne saçmalıyorsun, ne arabası?
Oğlum bana ayak yapma, senin çaldığını biliyorum, geri ver lan arabamı, geri ver Allah fakire. Kıskandın beni, utanmadan arabamı çaldın değil mi, hırsız hırsız.
Oğlum ne diyorsun lan sen, kendine gel, hırsız mırsız, düzgün konuş lan benimle.
Ay Rüzgar evet ya, laflarına dikkat et, benim kocam asla öyle bir şey yapmaz. Ay lan orada Allah fakirleri, siz çalmadıysanız kim çaldı lan? Bir tek siz çalabilirsiniz. Allah fakirleri, pis fakirler. Hemen arabamı geri veriyorsunuz yoksa sonuçlarına katlanırsınız.
Oğlum Rüzgar bak defol git yoksa çok kötü döverim seni, anladın mı lan, çok kötü döverim.
Ay lan orada artist sen bana hiçbir şey... Ay lan orada Allah'ın artisti sen bana hiçbir şey yapamazsın lan. Aa, aa, aa.
Seni uyarmıştım Rüzgar, seni uyarmıştım.
Anne babama bak, bir tane vurdu ya, bir tane bayılttı Rüzgar amcayı.
Ay evet oğlum, baban sinirlenince çok güçlü oluyor, çok güçlü. Aa Arda görürsün sen, sana bu yaptığının hesabını soracağım oğlum.
Hadi lan oradan, sen bana matematik sorusu bile soramazsın.
Göreceksin oğlum, göreceksin, pılını pırtını topla, seni bu şehirden kovduracağım.
Aynen Rüzgar, kesin öyle olur, uğraşamayacağım seninle, ben gidiyorum artık.
Görürsün oğlum, bittin sen, bittin.
Allah'ım ya, çıldırttı beni ya, hırsız diyor ya, utanmadan bana hırsız diyor. Ben asla hırsızlık yapmam, yapmam değil mi arkadaşlar, lütfen yorumlarda yazın.
Boşver babacım, hak etti o yumruğu.
Aynen hayatım, kimse gelip bize hırsız diyemez, böyle ithamlarda bulunamaz. Görecek o Arda, görecek, gideceğim onu şimdi Kerem komisere şikayet edeceğim. Artık Kerem komiser ya bunu hapse atar ya da şehirden atar. Kerem komiserim, Kerem komiserim, çok önemli bir şey var, çabuk bana bak.
Efendim Rüzgar, ne oldu?
Bu Allah fakiri Arda var ya Arda, onu şehirden kovmanı istiyorum.
Ne? Niye? Neden durduk yere kovayım onu şehirden?
Durduk yere falan değil ya, Arda hem benim arabamı çaldı hem de beni dövdü.
Nasıl yani ya? İyi de Arda hırsız değil ki, hırsızlık yapmaz ki.
Hayır Kerem komiserim, sen bana yalancı mı diyorsun ha, yalancı mı diyorsun? O çaldı işte, biliyorum diyorum sana, o çaldı arabamı, son model lüks arabamı çaldı. Şu gözümün yüzümün haline bak bir de ya, arabamı geri ver dedim diye dövdü beni.
Emin misin Rüzgar onu çaldığına? Gördün mü çaldığını?
Ya görmedim ama kesin o çalmıştır, başka kim çalacak yani?
Dur bakalım, laptopumdan kamera kayıtlarını izleyeyim. Belki de o değildir. Durduk yere suçlamayalım onu.
İzle izle göreceksin, Arda çaldı Arda.
Evet, buldum güvenlik kamerası kayıtlarını. Bakıyorum, arabadaki Arda değil. Arabana çalan Keko'ymuş, Keko'ymuş.
Ne ama bu nasıl olur, Arda olduğuna emindim ya, emindim.
Üzgünüm Rüzgar, Arda'ya bir şey yapamam. O şimdi gidip Keko'yu yakalayabiliriz ama arabanı da geri alırız. Sonuçta arabanı çalan Arda değilmiş.
Allah Allah ya, yüzümün gözümün hali ne olacak, şuna bak, her yerim morardı karadı. Bunları yapan da Arda sonuçta, onu hapse at, şehirden at, bir şeyler yap hemen.
Üzgünüm Rüzgar ama gidip ona hırsız dediysen sen de bir suç işlemiş oluyorsun. Sen ona hırsız dedin, o da sana vurdu diye onu hapse atamam, şehirden de atamam, üzgünüm.
Bak Kerem komiser, sen beni anlamıyorsun galiba, anlamıyorsun. Ben çok zenginim, ya bu Arda gider bu şehirden tutuklanır ya da sen tutuklanırsın. Benim o kadar çok param var ki istediğimi yapabilirim, yaptırtabilirim.
Rüzgar ne diyorsun sen, ne diyorsun ya, ne demek beni hapse attıracaksın?
Valla ne yaptıysan o, gidip şimdi ya tutuklarız onu ya da sen tutuklanırsın. Ha ama zorluk çıkarmazsan, yardımcı olursan bana, ben de seni görürüm. Bir sürü para veririm, istediğini olursun.
Ne, gerçekten mi, bir sürü paramı vereceksin? Tamam o zaman, hadi Arda'yı tutuklayalım.
Ha şöyle işte Kerem komiserim, biraz akıllı ol, hadi gel gidip tutuklayalım şunu.
Arda, Araba hırsızlığından ve adam yaralama suçu yüzünden tutuklusun.
Ne diyorsun Kerem komiserim, ben yapmadım diyorum, ben yapmadım.
Evet Kerem komiser, kocamı rahat bırakın, onun hiçbir suçu yok. Benim babam suçsuz, bırakın onu, bırakın.
Elif, Ali siz içeri geçin, size zarar gelmesin, ben halledeceğim.
Neyi hallediyorsun lan Allah fakiri, sen yapmışsın işte hırsızlığı, hapse gireceksin oğlum.
Evet Arda, güvenlik kamerası kayıtlarını izledik, sen çalmışsın, gözümüzle gördük.
İyi de Kerem komiserim bu imkansız, yemin ederim ben çalmadım arkadaşlar, ben mi çaldım, lütfen yorumlarda yazın.
Rüzgarı da mı sen dövmedin peki, gözünü de mi sen morartmadın?
Ya Kerem komiserim ne yapsaydım yani, ailemin yanında bana hırsız diyor, yapmadım bir şeyle suçluyor beni.
Ama yapmışsın, kamera kayıtları öyle demiyor.
Ya Kerem komiserim sen de mi ya, sen de mi Photoshop yapmışlardır, Photoshop.
O işler öyle olmuyor aslanım, öyle hapse gideceksin. <laughs>
Evet Arda, seni hapse atacağım şimdi.
Elif oğlumuza iyi bak, ben bir şekil çıkacağım, merak etme.
Yok kardeşim, sen hayatta çıkamazsın. <laughs> Kerem komiser büyük bir hata yapıyorsun, benim kocam suçsuz.
Merak etme babacığım, ben gerçeği ortaya çıkaracağım, merak etme.
Allah ezikleri, gerçek bu, Arda bir hırsız ve şiddet yanlısı bir köpek.
Hadi karakola gidiyoruz artık.
Kerem komiserim nasıl olur bu, sen iyi bir polissin ya, biliyorum senin benim suçsuz olduğumu bildiğini biliyorum. Neden Rüzgar'ın aklına uyup beni hapse atıyorsun, neden?
Neyse ne Arda, ben göreceğimi gördüm, sen çalmışsın arabasını. Bir de utanmadan dövmüşsün.
Peki Kerem komiserim öyle olsun, bana inanmıyorsan ne diyebilirim ki?
Arabayı çalıp Rüzgar'ı dövmeden önce düşünseydim. Ben gidiyorum artık, sen de bir ömür buradasın, alışsan iyi edersin.
Yok yok, bu işin içinde bir iş var ya, ne oluyor ya arkadaşlar, biliyorsanız yoruma yazabilir misiniz?
Aferin Kerem komiser, anlaşmaya uydun, al işte paralarım burada. Artık paralarım varken çalışmak zorunda değilsin. Şunlara bak, burada tam tamına 10 milyon dolar var.
Çok teşekkür ederim Rüzgar, seninle çalışmak bir zevkti. Yaşasın, artık çok zenginim, çok zenginim.
Aynen öyle, çok büyük bir zevkti. Arda fakiri salaktan da kurtuldum. <laughs>
İşte biliyordum, bir şeyler olduğunu biliyordum. Rüzgar amca babamı hapse atsın diye Kerem komisere para vermiş. Ama dursun o, göstereceğim ben ona, göstereceğim.
Yalnız Kerem komiserim, bu küçük anlaşmamızdan babama bahsetmezsen sevinirim, yoksa beni öldürür.
Merak etme Rüzgar, kimseye söylemem, hadi paraları ver artık.
Demek öyle, şimdi gidip sizi zengin amcaya ispiyonlayayım da görün siz, görün.
Efendim Ali, ne oldu? Sakin ol, söyle.
Zengin amca, oğlun Rüzgar babamı hırsızlıkla suçlayıp hapse attırdı. Bunun karşılığında Kerem komisere de para verdi. İkisi de babamın suçsuz olduğunu biliyor fakat Kerem komisere para verdiği için Rüzgar onu hapse attı Kerem komiser.
Ne, Rüzgar benim oğlum rüşvet mi verdi? Rüşvet mi verdi? Hem de haksız yere Arda'yı hapse attırmak için mi? Ulan Rüzgar, sana sorarım ben.
Ne olur bir şeyler yap zengin amca, babamı kurtar, babamı kurtar.
Hiç merak etme Ali, ben hemen şimdi karakola gidip hallediyorum bu işi. Hadi görüşürüz.
Ne olur kurtar babamı zengin amca, ne olur, ne olur.
Ulan Rüzgar, ulan Rüzgar, beni utandırdığın yetmedi mi lan, yetmedi mi? Ama şimdi soracağım ben sana, sana da o Kerem'e de gününüzü göstereceğim. Utanmadan masum bir çocuğu hapse atmışlar, göstereceğim size. Gelin lan buraya, gelin lan. Kerem, Rüzgar Eceliniz geldi lan. Lan bana bakın lan.
Babacım senin burada ne işin var?
Zengin hoş geldin.
Ulan şerefsiz Kerem, rüşvet almaya utanmıyor musun lan sen? Utanmıyor musun? Senin yüzünden masum bir çocuk şu an hapiste, ailesi onu bekliyor.
Rüzgar benim aklımı çeldi. Hepsi onun suçu gerçekten.
Hayır babacım, yemin ediyorum hepsi Kerem komiserin suçu ya. O bana para vermezsen çok kötü olur, seni hapse atarım dedi.
Hadi lan oradan, ben oğlumu tanımıyor muyum? Hadi lan. Hemen şimdi o Arda'yı hapisten çıkarıyorsunuz ve onun yerine siz giriyorsunuz.
Babacım ne olur yapma, ne olur ne olur.
Lütfen zengin acı bize, acı bize.
Ulan siz Arda'ya acıdınız mı? Arda'nın ailesine acıdınız mı lan? Hemen hapse giriyorsunuz.
İyi de zengin, ben hapse girersem şehri kim koruyacak? Başka polis yok.
Senin yerine Arda alacak. Bundan sonra Arda polis senden çok daha güvenilir, çok daha cesaretli bir çocuk. Senin gibi rüşvet de almaz hem.
Allah kahretmesin, ayvayı yedik şimdi.
Ya şimdi hapse girersiniz ya da sizi şehirden yollarım. Anladınız mı beni?
Tamam madem yapacak bir şey yok. Ailemden uzaklaşamam, hapse gireceğim.
Aa ben de şehirden ayrılırsam beni kurtlar köpekler yer ya, ben de hapse gireceğim.
Hemen geliyorsunuz benimle, Arda'yı çıkarıyoruz, onun yerine siz giriyorsunuz. Nasıl Arda, yeni işini beğendin mi oğlum?
Evet zengin amca, çok teşekkür ederim ya, beni kurtardın, gerçeği buldun, çok teşekkür ederim.
Bana değil oğlun Ali'ye teşekkür et. Her şeyi o anladı, her şeyi geldi bana o söyledi.
Olsun zengin amca, yine de sana da çok teşekkür ederim. Senin sayende artık bir işim var, ailemin karnını doyurabileceğim, düzgün bir evde yaşayabileceğiz.
Ne demek canım, ben sana çok güveniyorum. Bu şehirdeki en iyi polis sen olursun bence.
Ne yaptım ben ya? Keşke Rüzgar'ın hakkına uymasaydım.
Ali orada Kerem komiser paraları sayarken böyle demiyordu.